Kedin sana yaklaşıp seni yaladıysa, dur. Bu sandığından çok daha önemli. Çünkü kediler herkesi yalamaz. Peki neden seni yalıyor? Bilim insanlarına göre kediler, sosyal bağ kurdukları canlıları kendi türlerinden biri gibi görür. Yani kedin sana bu davranışı sergiliyorsa, seni bir insan olarak değil, bir kedi olarak algılıyor olabilir. Garip mi geldi? Biraz daha düşünelim. Kediler birbirlerine sürtünür. Kafalarını tokuşturur. Birbirlerini temizler. Ve şimdi dikkat et. Kedin sana sürtünüyor mu? Başını sana bastırıyor mu? Bazen hafifçe ısırıyor mu? Bunların hepsi kedi kedi davranışlarıdır. Yani kedin sana şöyle diyor olabilir: Sen bizdensin. Ama işin ilginç kısmı burada başlıyor. Kediler yetişkin kedilere miyavlamaz. Ama sana miyavlar. Neden? Çünkü kediler insanlarla iletişim kurmak için özel bir dil geliştirir. Yani seni tamamen kedi sanmazlar. Ama seni kendi dünyalarına uydururlar. Şimdi şu sahneyi hayal et. Kedin sana bir oyuncak getiriyor. Ya da daha kötüsü bir av. Bu ne demek? Kediler avlarını ailesiyle paylaşır. Yani seni kendi sosyal grubunun bir üyesi olarak görür. Ama neden bazen sana yukarıdan bakar gibi davranıyor? Çünkü sen avlanamıyorsun, tırmanamıyorsun ve garip sesler çıkarıyorsun. Ama yine de seni bırakmıyor. Çünkü kediler için sen biraz beceriksiz ama sevilen bir kedisin. Ve şimdi dikkat! Kedin sana bakıyor olabilir. Sessiz, hareketsiz. Ve tam bu noktada ilk cümleyi hatırla. Kedin sana yaklaşıp seni yaladıysa, dur. Bu sandığından çok daha önemli. Kedilerin gizemli dünyasını seviyorsan, daha fazla loop uyumlu kedi videosu için abone ol. Çünkü kedin seni kedi sanıyor olabilir.